Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar M dört yüz altmış sekiz ile oynayacağız bugün. Ee, inşallah iyi bir maç çıkartırız diyoruz. Görüyorsunuz zaten bir kobra desenli M dördümüz var arkadaşlar. Ee, şimdi diyeceksin neden kobra desen? Mekatronik de var. Ejder yok lan, ejder değil. Yıldırım falan da var arkadaşlar. Bu arada biz şöyle bir kısa geçelim de. Şu bombamı yer misiniz? Hadi bakayım. Oo, çok iyi oldu bu. Tak, bu da düştü arkadaşlar. Ee, dediğim gibi mekatronik ve yıldırım desenleri de var. İsterseniz onlarla da güzel bir gameplay veya toplu halde bir silahlarla gameplay tarzı bir şeyler yapabiliriz. E veya o eğim kaydı arkadaşlar. Ciddi anlamda bakın çeviremedim ekranı. Arkadaşlar olsun arkadaşlar. Arada sırada böyle hatalar yapın abi. Böyle kendi flash'ınızı yemek güzel bir duygu da. Abi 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 hiç beklemiyordum o bombayı ya. Her neyse bakalım Urfalı Reis ne yapacak? Urfalı. Abi Urfalılar acıyı çok severmiş. Doğru mu kanka? Onu yorumlarda yazarsın. Gerçi beni tanımamıştır bile bu. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Da beni deli etmeye başladılar arkadaşlar. Aha. Ne yapalım arkadaşlar, bizim de kaderimiz böyle, katlanmak zorundayız bunlara, yapacak bir şey yok abi. Abi abi oho abi arkadaşımız duvara sıkıyor. Olsun arkadaşlar, sakın sinirlenmeyin. Bu oyun sinirlerinizi getirmek için değil arkadaşlar, sinirlerinizi atmak için. O yüzden siz de kendinize mukayyet olun. Arkadaşlar iki saattir adam burada duruyor. Vallahi keseceğim burayı ya. Evet arkadaşlar, e, kestim de. Arkadaşlar herhalde adam orayı kendine ev belledi. iki saattir orada duruyor ya. Allah Allah. Yatacak arkadaşlar. Bir yatak döşek bekliyor herhalde. Bomba patladı. Hele şükür daha yeni çıktı arkadaşlar. Patladı. Turu kaybettik. Daha yeni çıkıyor adam ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Her neyse arkadaşlar. Sinir bozmak yok. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet, transform bıçağımız çekil, önümüzden çekil. Hadi bakayım. Bak laf sokarım derinden aklıma. Abi tamam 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 tamam. Laf falan yok arkadaşlar. Şöyle kısamızdan bir ilerleyelim bakayım. Şu bombayı da yerseniz var ya tadından yenmez. Lokum lokum. Hadi bakayım. Hop, gelen yok mu? Oğlum, harbiden gelen yok mu? Her neyse bakalım kısa. Kısa demişim. Uzundan şöyle bir rush yapalım. Hadi bakayım. Oo, üç kişi var uzunda. Şu bombamı tuttum mu? Yok herhalde tutmayacak. Şöyle bakalım. Oğlum nerede? Neyse. Ha şurada. Tamamdır arkadaşlar. Şu bir. Şu silah geçmedi arkadaşlar ona. Olsun. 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 Bu arada kobra desen de güzel ha. İnşallah sizin de olur diyelim arkadaşlar. Şöyle pite geçelim. Adam yok. Tamamdır. Aa lan yanlışlıkla bastım.
Şuradan mermilere bak be, ne değiyor be, ne değiyor. Hadi be, çıkar göster be, çıkar göster be, çıkar göster be kardeşim. Ulan nereden uzaya bomba mı atıyorum?
Gladio kazandı.
Abi ölmeyecektim tüh ya. Vallahi arkadaşlar olmadı bu. Her neyse set değişelim hemen. Derken transform candır arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine e, kısa deneyelim. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. iki sıfır. Gülü seven dikenine katlanır. Biz de bu oyunu seviyoruz ve dikenine katlanıyoruz. Hadi bakayım, inşallah daha iyi yerlere gelmesini ümit ediyoruz ama bakalım neler olacak. Şurada adam var ha bu arada. Oo, bir bomba gitmedi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Aha adam var. Abi o bomba iyi mi? Of, çok iyi kaçmadım mı be? Artı birleyin hemen. Hemen artı birleyin arkadaşlar. <laughs> Neyse uzun da var. Buradan da bir bomba geldi. Şu flash'ı yersiniz.
Bomba kuruldu.
Güzel, kendimiz yedik arkadaşlar. Çıkarttın ve öl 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 öl. Headshot diyor arkadaşlar. Tek yemiyor. Headshot'ı tek yemiyor arkadaşlar. Gördünüz, böyle bir M dördü de denemiş olduk. Headshot'a tek yemedi. Evet. Adam kurdu bile B'yi. Hemen biz oraya doğru geçelim arkadaşlar. Sizler de şöyle videomuza like atıp bir de abone olmayı unutmayın derken evet çok güzel arkalandık. Şu Evet arkadaşlar, kardeşimizi alkışladığınızı duyar gibiyim.
Gladio kazandı.
Çok güzel bir şekilde bizi öldürdü. Ee, yani o kadar iyi öldürdü ki arkadaşlar. üç yüz altmış döndü ve A K ile bana tek attı o derece. Her neyse boş yapmayalım. Kelebek reisi alalım. Ee, şey yapalım bu sefer de. Şey lan midden gidelim aynen. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın da bu bombaya bir kill gelir mi? Oo haydi e, geldi bile arkadaşlar. üç, iki, bir pat pat.
Bombacı.
Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit diyelim ve yolumuza devam ki diyelim.
Lider katili.
Adamlar hepsi girdi lan. Oo beyler beyler burada düğün var.
İki kişi.
Düğün dernek beraber. Abi ya canı da az kalmış bu arada. Olsun, sıralamada hala birinciyiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Böyle devam edeceğimizi ümit ediyoruz ve çok güzel bir video çıkartacağımı düşünüyorum size. İnşallah da öyle olur. Tamam güzel. Urfalı Burak Urfalı. Bakalım neler yapacaklar arkadaşlar. Yerden silahını da çekti. Şöyle devam ki diyelim. Evet. Abi bu da çöpçü gibi vallahi. Önüne gelen silahı alıyor ya. Kardeşim git adam bul ya lütfen ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? Sizler nasılsınız arkadaşlar? Böyle istek silah falan denememi istiyorsanız biliyorsunuz bundan önce A W P gameplay yapmıştım. Ee, ondan sonra işte e, şimdi M dört yapıyorum arkadaşlar. Eğer istek silahınız falan varsa yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bomba kuruldu.
En kötü silah bile olsa yazın arkadaşlar. Mesela ben M dört A bir istiyorum deyin. Atalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi şu bombayı da çöz sana var ya, adamsın da. Etrafa sıkıyor kardeşimiz. Yapmayın böyle hataları ya. Her neyse. Oha iyi lan, helal olsun. Vallahi adam adam iki kill almış bile arkadaşlar. Bir de bombayı çözsün, tadından yenmez. Abi çözmeyi bilmiyor sandım bir anda. Çözdü çözdü. Öyle şeyler yok arkadaşlar. Şaka yaptı o bize.
Bomba imha edildi.
Hemen de şey yapmayalım.
Zula kazandı.
Turu da kazandık arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle biz B'ye doğru direkt rush'ımızı atalım bakalım neler yapacağız bu arada. Comeback geliyor mu arkadaşlar, bir comeback. Şöyle bir bombamızı atalım. Oo, oo, ses var ses var oğlum, bomba dibime geldi. Oo arkadaşlar tek yemedim. Oo buga bak, şunu da alalım evet. Şöyle, arkadaşlar biraz önce bombadan tek yemedim gördüğünüz gibi. Şaşırtıcı, şu flash'ı aldılar bile, tamam. Aa arkadaşlar şuna bakın ve bombaya tek yemedim ha. İlk defa oyunun herhangi bir bugu benim tarafımda be. Evet güzel oldu bu. Da şimdi ne yapacağız?
Bir kişi kaldı.
Tamam, bir kişi kalmış zaten. Buradan belki de çok güzel bir comeback gelir ve size yakışır bir video olur arkadaşlar. Şöyle biraz da temkinli oynayalım arkadaşlar. Hop. Adam yok. Şöyle geçelim. Acaba son kilidi alabileceğiz mi arkadaşlar? Evet, bombamızı şöyle bir plantleyelim. Şöyle evet.
Bomba kuruldu.
Kurduk. Şuraya bir çıksam. Aynen. Aa, adam geldi arkadaşlar. Ah tek yedim be. Ama canım azdı ki arkadaşlar zaten. Yapacak bir şey yok yani maalesef. Böyle. Urfalı Reis ne yapacak bakalım. Urfalı Reis. Bakalım Urfa. Urfalı.
Zula kazandı.
Urfalıya mezeldi arkadaşlar. Allah'ım ben neler diyorum.
Ne kadar komik ya.
<laughs> Neyse turu kazandık arkadaşlar. üç iki şöyle karambitli bir M dördümüze devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Hop hop. Şu bombayı yedim mi? Yedin arkadaşım. Çık oyundan. Oo, evet çok iyi. Bombacı reisiz.
Bombacı.
Bombacı reis. Çok güzel oldu da ağzımıza bomba yedik ya. O kötü oldu. Hop, gösterir misiniz? Yok. Yok arkadaşlar yok. Bugün bize kimse göstermiyor. Kısaya bir giriş yaptım arkadaşlar şöyle. Hadi bakayım adam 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 yok arkadaşlar. Gözükene göre yok. Evet. Altımızda mı acaba? Yok. Altta da. Aha A F K varmış ya. Güzel oldu bu. Evet.
İki kişi.
Ay tüh.
Lider katili.
Neyse. Güzeldi. Güzeldi arkadaşlar. Ben çok güzel devam ettiğimizi düşünüyorum. Umarım sizlere de çok güzel bir video çıkartmıştımdır. Ee, konuşamadım arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar anladınız siz. Şöyle bakalım Burak Reis ne yapacak? Evet, sıralamada da biri zaten. Burak hala sıkıyor. Burak ölecek bence. Nereye sıktığını ben de bilmiyorum ama herhalde o duvardaki o camları falan kırmaya çalışıyor kardeşimiz. Olsun arkadaşlar. Bu da bir şeydir. Sakın ha kötü kötü yorumlar yapmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bakalım Urfalı Reis ne yapacak?
Bomba kuruldu.
Tamamdır. M dördünü de çekmiş. Biz de hemen set değiştirdik. Şöyle Urfalı Reis'in görüntüsü çok iyi arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar ciddi anlamda bir comeback mi geliyor yoksa?
Zula kazandı.
üç üç oldu bile durum. Haydi bakalım gazı verelim takımımıza ve devam edelim şöyle. Hemen çekelim bıçağı da tak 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 gidelim.
Çok iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Çok güzel bir comeback gelebilir ha. Bu maçı alırsak çok efsane bir maç olur. Tam çay kahve içmelik maç ha. Bir de uzadı biraz. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Tak tak. Oo güzel. Güzel güzel güzel.
Bombacı.
Şöyle ilerleyelim. Midde adam var mıdır? Yok. Tamam. Şöyle hemen kırık yok. Kapı yok. Hiçbir yerde adamlar yok arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama sanki biraz ses var gibi. Ses de yok. Evet. O, abi o bombayı görmediniz. Bombayı görmediniz. Bombayı görmediniz. <laughs> Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler. Teknik hatalar oluyor öyle. Tak, bu da düştü. Güzeldi. O yani arkadaşlar, yani sizin de şöyle bir güzel emeğe saygıdan, gerçi artık emek mi kaldı? YouTube'da herkes emek veriyor. Şöyle videomuza bir like atıp bir de abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Evet, izlemeye devam edelim. Arkadaşlar bazen böyle patlayasım geliyor ve patlıyorum da, görüyorsunuz. Şöyle gelir misin kardeşim? Geldin, evet. üç kişi. Tüh be. Ne güzel dördüncü kilimiz olacaktım be kral. Yakıştı mı be? Abi lütfen bu ele alın. İyi bir comeback gelecek. Bakın seyirciler bizi bekler. Güzel. Güzeldi. Abi nedense böyle bir yenileceğiz gibi bir his var ama öndeyiz de aslında. Çok iyi gidiyoruz. Rakip üç kişi ya. Ne, ne yenilmesi arkadaşlar. Ben de neden bahsediyorum. Şöyle biz B'ye doğru gidelim. Bu arada transform bıçağı çok sevdim arkadaşlar. Hızı falan efsane ötesi. Yani siz herhalde bu transform bıçağı e, yavaş oldu şey e, az vurduğundan, bombaya da düşen yok. Az vurduğundan dolayı sevmiyorsunuz arkadaşlar ama az vurmak benim için pek sorun olmuyor. Oğlum öl lan he. Yani o yüzden ben transformu tercih ediyorum arkadaşlar, bir nebze de olsa. Aslında karambitle e, karambite on ikiye bassam transformla aynı hıza sahip oluyor. Zaten karambit reisi biliyorsunuzdur, tek atıyor. Güzel bir bıçak yani. Flash'ı da yemediler, tamam. Olsun arkadaşlar, olsun. Bence videomuz iyi gidiyor. Şuradan bir beş üç yenmemiz yok mu rakibi be? Gerçi ama rakibi de ayıp oluyor biraz ya. İki kişi kaldılar ama onlar kararı, onların kararı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani.
Bir kişi kaldı.
Arkadaşlar belki de şu an yenebilirlerdi ama iki kişi kaldılar. Yani ama şuna bir bıçak atsam var ya, tadından yenmez be.
Zula kazandı.
Çok iyiydi bak bu bıçak var ya, bu bıçak çok iyiydi. Şöyle şekilimizi de yaptık. Bıçak güzeldi arkadaşlar. Sizler de şöyle videoyu izlediyseniz bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın dostlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.